Kuru öksürük, yüksek ateş, mide bulantısı, halsizlik, koku ve tat alma, hatta konuşma bozukluğu, bunlar artık ezberimizde. Geçen günlerde ayak parmaklarında görülen morarmalardan da söz etmiştik koronavirüsle ilgili. Yeni belirti ise çok şiddetli sırt ağrısı.
Hastaların tarif ettiği en çok söyledikleri şikayet sırt ağrısı. Özellikle bele, kalçaya vuran,
Koronavirüs mutasyona uğradı, form değiştirdi. Değişen sadece koronavirüs değil, bulaştığı kişilerde görülen belirtiler de günden güne farklılaşıyor.
bu insanlar kadar eski, belki de daha onlardan da eski bir virüsten bahsediyoruz. Bu şimdi şekil değiştirdi. Bulaşıcı ve öldürücü bir forma ulaştı. Bu özelliğini yitirmesini beklemeyiz. Bu mutasyondur.
Sırt ağrısı koronavirüsün en yeni belirtileri arasında. Üstelik sırt ağrısı kimi zaman hastaların yürümelerine bile etki ediyor. Kimi zaman da o kadar şiddetli ağrılar yapıyor ki hastaların uyumasına dahi müsaade etmiyor.
Uykuya dalmalarına dahi izin vermeyecek kadar şiddetli ağrı kesicilere kolay kolay cevap vermeyen bir sırt ağrısıyla karşılaşabiliyoruz.
Ciltte su çiçeğine benzer döküntülerse koronavirüsün atipik yani sıra dışı yeni belirtileri arasında ve bunlar ateş, kuru öksürük gibi bilinen belirtilerden daha önce ortaya çıkmaya başladı.
400'e yakın hasta gördük. Öksürük, boğaz ağrısı, burun akıntısı gibi, ateş gibi şikayetler ön planda oluyor. Koku hissinin kaybolması. Daha daha nadir görülen cilt döküntüleri. Bu su çiçeğine benzeyen.
Bir de şiddetli karın ağrısıyla birlikte oluşan ishal şikayeti. Koronavirüs mutasyona uğradıktan sonra özellikle gençlerde bu belirtilerle ortaya çıkıyor.
Sadece ishalle gelebiliyor hastalar. Özellikle çocuk ve genç hastalarda ishal gelme oranı, ishalle gelme oranı daha fazla. Ama yetişkinlerde de yaşlılarda da tek şikayet bazen ishal olabiliyor.